Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yanımızda arkadaşlar 3 ay önce videosunu yaptığım Ford Ranger Wildtrak var. Arkadaşlar, arabaya neler yaptım, neler yapabildim, onları göstereceğim size. Malum bu zamandaki imkanlarımız belli. Korona var. Dışarıya çıkamıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Şurayı siyaha kapladım arkadaşlar. Bayağı şık durdum. Yanları da siyah kapladım böyle arkadaşlar. Şu araları biraz beceremedim arkadaşlar. Arkayı hemen şöyle arkaya da aynısını yaptım ama şu benzin deposu bizi çok uğraştırdı. Bakalım. Çok uğraştırdı arkadaşlar. Nedeni ise orayı kesemedik bir türlü, olduğu gibi kaldı. Hemen şöyle bir dönelim arkaya. Burada arkada arkadaşlar neler yaptık? Bu arkada fazla oynamadık. Hemen şuraya şu Ranger yazısını siyaha kapladık arkadaşlar. Şimdi aracın içine geçelim. Kapısını da bir açayım. Arkadaşlar bu arada size şunu göstermek istiyorum. Kapı açıldığında aşağıda siyah yer kalıyor. Şöyle göstereyim. Bakın kalıyor basamağın üstünde. Hemen şöyle içini göstereyim arabanın. Zaten bilenler bir önceki videolarımdan bilir arkadaşlar. Hemen şöyle bir direksiyonu göstereyim. Direksiyonu çok gerçekçi yapmışlar ve çok özenle yapılmış ve çok güzel. Benim beğendiğim yerlerden biri de vites topuzu. Arkadaşlar bir de şu bardaklıklar. Arkadaşlar 4x4 arabalar 4x4'e veya 4x2 alacağınız yer olur ya, o tuşu bile yapmışlar. Şöyle göstereyim. Tam şurada. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Videomuza like atıp beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı kanalımıza arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar F-Max'in videolarını çok sevmişsiniz. O videoları devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan yorum kısmından bunu bana belli edebilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.